Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni alınan Nintendo'yu anlatacağım. Bu. Açıyorum. Şuradan açılıyor. Görebilirsiniz şuradan. Bakın arkadaşlar, şimdi şunu tanıtacağım. Bir Çinli, iki de Türkçe, bilmiyorum İngilizce. Bak, benim en sevdiğim oyun on bir dövüş oyunu. Televizyona da bağlanabiliyor. İşte böyle bir sürü oyun var. yedi yüzden oyun var. Ama bak ben şu oyunu çok istiyorum. Bak şöyle bir oyun var. Çok değişik. dört ve beş var. Aşağıdan linkten bunu alabilirsiniz. Çok zor. <laughs> Bayağı zor oyun. Ops, dur, saydam gitti. Dur, tamam. Gördüğünüz üzere bir Nintendo. Çok para değil ya. Yaşıma göre bulamadık. Sonra alevlerin üzerine geçmeyelim. Bu bardağa değmeyeceğiz. Öldük. <laughs> Şimdi size bundan değişik bir oyun göstereceğim. Bak, bak bu çok gıcık. Çok gıcık oluyor bak bu. Hemen girdik. Aşağıya doğru gidiyoruz. Bakın ben dokuzuncu buradaki oyunların hiçbirini bilmiyorum. Buradan dokuzuncuya tıklıyorum. Tıkla gelsin. Dur bir dakika. <laughs> Tamam. Bu da inşallah bir... Oo, şahane bir oyun. Bence bakın arkadaşlar. Bunun süper bir adam olduğuna eminim. Hadi. Hohoyt öldü. Hoydo. Tek de öldük arkadaşlar. Mario oynayalım. Hadi. Mario. Heh. Heh. Bağlayayım mı? Ne yapayım? Evet, o konuşan da işte babam. Konuşan babam. Babam, babam, babam beni çekiyor. Ama anlamıyorsun, bir şey diyor ama ben duymadım. Videoya sesi gelmesin diye konuşuyor adam. Bak şimdi bakın Mario. Mario oynuyoruz aynı. Öldük. Neden öldüm diyeceksiniz. Şimdi buradan Mario diyorsunuz. Ama dur, oyundan çıkıp geri girmem lazım. Hemen Mario diyoruz. Bak buradan iki diyor. iki diyoruz ve tıkla diyoruz. Hemen oyun başlıyor. Ve sonra buradan dondurduğunuz zaman bakın.
Bak şimdi öleceğim, gidip size göstereceğim. Ama bak şu an aa, ateşli Mario gitti. Neyse, altı üstü video çekiyoruz. Hemen. Ama bakıyorsunuz değil mi? Bak şu büyük zıplama, şu da küçük zıplama. Şu da ateş etme ama ateşli Mario almadığımız için bir işi. Neyse hadi geçiyoruz. Babam bunda pro. Yani babamın olduğunu size söyleyebilirim. Şimdi babam çıkmıyor, utanıyor. Zaten bütün herkes izleyecek bu videoyu. Ama inşallah izleriz. Yani <laughs> öldüm öldüm. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.